Merhabalar, şimdi sizlere kolay bir A V M parkı anlatacağım. Ee, şu araçların iki aracın arasına gireceğim. Araçlarla aramda iki karış mesafe bırakarak ilerliyorum. Gireceğim yeri geçtikten sonraki birinci aracı geçiyorum. İkincinin de sol fren lambasını, bu farı da olabilir, aynamla aynı hizaya aldıktan sonra sağ aynamla tam sağ yapıyorum. Geri vitese takıyorum arkadaşlar. Solumu kontrol ettikten sonra sağdan aracı, e, araçları takip ediyorum sağ aynamdan. Yavaş yavaş geriye doğru devam ediyorum. Sağımı kurtardıktan sonra artık sola odaklanıyorum. Geriye doğru devam ediyorum. Sol aracı dikkat ederek. Araç park edeceğim yere girdikten sonra duracağım. Evet, girdim arkadaşlar. Bir buçuk tur direksiyonumu düzeltip öyle geri devam edeceğim ki araçlarla aynı boyuta, hizaya geldiğimde durayım arkadaşlar. Evet, şimdi çıkış için de biri alacağım. Düz bir şekilde omuz hizamı alana kadar devam ediyorum. Sinyalimi verip çıkıyorum arkadaşlar.